Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün çok sevdiğim börülce salatasını paylaşmak istiyorum sizinle. Yapımı çok kolay. Börülceleri birkaç saat suyun içerisinde beklettim. Ee, sonrasında haşlamak üzere tenceremin içerisine aldım. Börülceler haşlanırken bir taraftan da kapya biberlerimi közlüyorum. Börülcelerim haşlandı. Kapya biberlerimin kabuklarını soydum. Ee, haşlanmış mısırım var ve yeşilliklerim var. Öncelikle mısırlarımı kuru börülcelerin üzerine döküyorum. Kapya biberlerimi de alıp küçük küçük doğrayacağım. E, kapya biberi direkt e, de kullanabilirsiniz. Yani közlemeniz şart değil. Ben bazen e, öyle yapıyorum ama vaktim varsa bu şekilde közleyince de e, zaten e, börülcelerde haşlanırken hemen e, közleyebiliyorum. E, o köz tadı da yine e, salataya ayrı bir lezzet veriyor. Bu arada e, kuru börülce e, bazı yörelerde hiç olmuyor. E, ama birçok büyük markette bulunuyor. Özellikle e, belli başlı e, bakliyat firmalarının e, mutlaka e, kuru börülcesi de paket halinde oluyor. Baktığınızda marketlerde görebilirsiniz. Közlenmiş kapya biberlerimi de ekledim. Şimdi yeşilliklerimi doğruyorum. Ben yeşillik olarak dereotu, e, maydanoz, e, taze nane ve e, taze soğan kullanıyorum. Farklı yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Dereotu ve maydanozlarımı ekliyorum. Nanelerimi de aynı şekilde. Eğer elinizde varsa e, nar da çok yakışıyor. E, nar yoktu o an için elimde. E, nar da güzel oluyor. Yani bu bir salata. İstediğiniz gibi eklemeler, çıkarmalar yapabilirsiniz. Taze soğanlarımı da küçük küçük doğradım ve ekledim. Şimdi salatamın sosuna geçiyorum. Üzerine zeytinyağı, tuz, limon suyu, bir limonun suyunu ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. İsterseniz nar ekşisi de ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir salata, çok doyurucu. Öğün olarak da yenilebilir. Çok sağlıklı bir salata bir kere. Beş çaylarında da akşam yemeklerinde de e, çok güzel oluyor. Salatayı e, sunum tabağıma alıyorum.
Ve hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.